Şimdi mesela siz İçişleri Bakanı olsanız, hani diyelim CHP ve içinde bulunduğu Millet İttifakı iktidara gelse ve size deseler ki gel sen İçişleri Bakanısın ve bu meseleyi çöz deseler mesela ne yapardınız? Şimdi Soylu'nun yapmadığı neyi yapardınız mesela?
Bir kere onun yaptığı hiçbir şey yapmazdım diyeceğim. Gerçekten böyle bir okuma yapacağım. Çünkü samimi değiller İsmail Bey. Sorunu çözme konusunda samimi değiller. Onun için de gereğini yerine getirmiyorlar. Bizim elimizde kapı gibi bir İstanbul Sözleşmesi var. İstanbul Sözleşmesi'nden süzülerek iç hukukumuza uyarlanmış olan 6284 nolu yasamız var.
Ne efendim bu bir şey, bir dakika bir dakika.
Eğer bu yasa uygulansa...
Herkes bu İstanbul Sözleşmesi'ni diyor ya efendim, konuşuyor ama hiç kimse bilmiyor. İstanbul Sözleşmesi halen yürürlükte.
Evet.
İktidarın içinde bazı unsurlar kaldıralım dese de yine Erdoğan'a çok yakın bazı isimler, aile fertleri de kaldırılmasın da diyorlar. Nedir efendim bu İstanbul Sözleşmesi neden önemli?
Şimdi İstanbul Sözleşmesi 2011 yılında Avrupa Konseyi ülkeleri tarafından imzaya açılan, Türkiye'nin ilk imzacısı olduğu için İstanbul Sözleşmesi ismini alan ve bundan dolayı bizim bir şehrimizin ismiyle anıldığı için diplomatik olarak da bize yumuşak bir güç olan ve kadına yönelik şiddetle ve her türlü ayrımcılıkla mücadele etme alanında hazırlanmış olan çok kapsamlı, çok detaylı bir sözleşmedir.
Tamam. Tamam.
Göçmen kadınların hakkından tutun da tüm ayrımcılığa uğrayan kesimlerin hakkını koruyan bir sözleşmedir.
Tamam.
2011'de imzaya açıldığında hepimiz, ben meclisteydim, tebrik konuşmaları yaptık.
Tamam.
2014'te genel kurula geldi, oylandı. O zaman mecliste 4 siyasi parti vardı. 4 siyasi parti de buna oy birliğiyle evet dedi, geçti.
Ne güzel. Hı hı.
Çok güzel konuşmalar yapıldı. Hepimiz dedik ki tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Bundan sonra sadece sözleşmeye uyup uymadığınızı denetleyeceğiz. Peki bu sözleşme ne diyor? Aslında çok kısaca 4 aşamada tariflenebilir.
Ne diyor?
Diyor ki kadına yönelik şiddeti önle, önleyici tedbirleri al.
Tamam.
Önleyemediysen o takdirde kadını koru. Koruyamadıysan, kadın şiddet gördü ya da katledildi diyelim ki, o takdirde soruşturma kovuşturma ile cezalandırıcı ol.
Öldürüldü.
Bunu da yaptıktan sonra bir de dördüncü aşama var ki kadını hayatın her alanında güçlendirecek bütüncül politikalar üret. Bunu yaparken de ilgili devlet kurumlarının birbiriyle koordineli çalışmasını sağla.
Ne güzel özetlediniz.
Yani İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, şimdi adı Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı oldu. Biz iktidara gelince Kadın Bakanlığı'nı kuracağız. O ve Milli Eğitim Bakanlığı, bu dört bakanlık başta olmak üzere tüm bakanlıkların birbiriyle koordineli olduğu ve kadına yönelik şiddetle mücadele ve toplumsal cinsiyet eşitliği noktasında gerekli adımların atıldığı her türlü politikayı üret, buna sahip çık diyor.
Güzel. Şimdi ben anladım. Bir kere çok teşekkür ediyorum. Ben anladıysam herkes anlamıştır. Çünkü herkes konuşuyor ya İstanbul Sözleşmesi.
Estağfurullah, evet.
İlk defa biri böyle özetledi.
Evet, ben kısaca özetledim. Evet, evet.
Peki ama efendim bu uygulamada yani halen İstanbul Sözleşmesi var. Ama biz bu kadın cinayetlerini ve vahşeti önleyemiyoruz.
Evet.
Neden?
Şimdi mesela Emine Bulut'tan örnek vereyim. Şu Kırıkkale'de hani çocuğunu evladının önünde boynu kesilerek ölmek istemiyorum diyerek yaşamını kaybeden kız kardeşimiz. Bu olaydan 4 saat önce karakoldaydı kendisi. Bakın bu bizim Yaşamak projemizden bahsettim ya.
Hmm.
Neden o proje önemli? Biz bu kız kardeşlerimizin karakollarda, savcılıklarda, hastanelerde, duruşmalarda, adliyelerde hep yanlarında oluyoruz. Çünkü karakola gidiyor, karakolda şiddet gördüğünü söylüyor.
Hmm.
Neyse önemli olan aile bütünlüğü, hadi affet kocanı deyip tekrar kadını eve gönderiyorlar. Bunu yaşıyoruz biz, uzlaştırıp barıştırıp.
Uzlaştırıp barıştırıp değil mi? Öyle bir...
Yani bir kadın için zaten boşanma kararı çok zor bir karardır İsmail Bey.
Hiç kimse istemez.
Yani toplumsal baskı, tabii aile bütünlüğü, evladı varsa çocuklarının geleceği, birçok şeyi düşünür kadın. Dolayısıyla bu artık onun geldiği son radde olduğu için o kararı vermiştir. Onun için o karakola gitmiştir. Bakın gene bu projede görüyoruz ki birçok kadın boşanmak istiyor fakat boşanma davası açacak o minimum rakama bile sahip değil. Yani öyle bir geliri dahi yok. Onun için boşanma davası açmaktan vazgeçiyor. Dolayısıyla kadınları bu ihtiyaç duydukları alanlarda desteklemek ve onlara sahip çıkmak gerekiyor.
Hmm.
Ama şu anda aileyi önceleyen, kadını aile içerisinde eriten ve her fırsatta kadına geleneksel rolleri hatırlatan bir anlayış tarafından yönetiliyoruz.
Hmm. Oysa siz kadının, ya siz ve hepimiz kadını bir birey olarak gören, onun tabii ki aile hepimiz için kutsal ama aynı zamanda erkek nasıl bir bireyse kadın da bir bireydir.
Hepimiz.
Birey olduğu için birey olmaktan kaynaklanan hakları vardır değil mi? Bunu vurgulamak istiyoruz.
Elbette ne demiştir Aziz Atatürk? Yeryüzündeki her şey kadının eseridir demiştir.
Hı hı.
Dolayısıyla kadın bu toplumun yarısını oluşturuyor, yarısını da dünyaya getiriyor. O halde kadınlara gerçekten de hak ettikleri gibi eşit birey olarak yaklaşmak gerekiyor.
Peki. Şimdi ben bayağı anlamaya başladım. Fakat size şu yaşam hak sorusunu da sormak istiyorum.
Evet.
Dün ben Bahadır Erdem'e giderken bir haber konusu çalışıyordum da bir kadın vardı.
Hı hı. Onda kızları var bildiğim kadarıyla.
Ay, ve kızlarına, eşine nasıl bir düşkündür.
3 tane. <laughs> Evet, evet.
Şimdi tabii gözünde tutuyor. Londra'dalar onlar da.
Evet.
Orada bir kadınla tanıştım. Sadece adını vereyim. Nurgül Hanım. Şimdi İstanbul'un en zengin ailelerinden birinin gelini, yani eski eşi.
Hı hı.
Kadın boşanmak istiyor. Anlattı da boşanmak meselelerini. Yani güncel olduğu için anlattı, çok detaya girmeyeceğim. 7 yıldır mücadele veriyor. Yani adam boşanmak istemiyor.
Hı hı, hı hı.
Kadın neler yaşamış hukuken, neler neler neler. Yani çok zor durumda. Şimdi boşanmak isteyen de, yani kimse kolay kolay boşanmak istemez ama hukuken de aslında burada Üzerinde durması gereken bazı boşluklar var herhalde benim anladığım kadarıyla. Yaklaşımlarda.
Çok doğru. Yanılmıyorsam 2013 ya da 2014 olabilir. O yıllarda biz boşanan kadınların hayata daha sıkı tutunmasını sağlamak, onları ekonomik, sosyal ve toplumsal olarak güçlendirmek için ne yapabiliriz araştıralım diye bir araştırma önergesi verdik.
Hı.
Bu araştırma önergesi diğer boşanma ile ilgili verilen önergelerle birleştirildi. Meclisten geçti ve bir araştırma komisyonu kuruldu. Bu komisyonun raporu çıktığında şok olduk İsmail Bey.
Ne?
Çünkü bu rapordan biz aslında kadını nasıl güçlendirebileceğimiz, ekonomik olarak nasıl daha hayata sıkı tutunabilir, nasıl meslek sahibi olabilir, özgürlüğünü nasıl sağlayabiliri ortaya çıkartabileceğimiz politikalar üretmeyi hedeflerken raporda kadınların nasıl boşanmamasını sağlarız bakış açısının nüfuz ettiğini gördük.
İşte bak aynen.
Hı hı.
Nurgül Hanım bana anlattı onu.
Evet.
Kocası da o kadar zengin ki ve kadın diyor ki anlattı. Boşanmak diyor kolay değil ama o kararı verdim artık iki çocuğuma rağmen diyor. Fakat adam boşanmamak için bir de parası pulu gücü olan biri. Düşünsenize boşanmak istiyor kadın ama adam ona türlü maddi imkanlarını da kullanarak eziyetler çektiriyor. İnanılır gibi değildi. 7 yılım gitti diyor.
Evet.